Cimo arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu arkadaşlar de İnternet Cafe Simülatör:Yeni Seri oynuyoruz arkadaşlar. Kendi internet kafemizi açacağız arkadaşlar. Ve oyun arkadaşlar süper bir oyun. Ben buraları YouTube'da buna çok denk geldim oyuna. Herkes PC'de yani bilgisayarda çekiyordu. Derim bakayım mobilde yükleniyorsa mobilde arkadaşlar ben oynayayım derim. Bayağı arkadaşlar oyun bayağı iyi yani. Adam dövüyorsunuz yani. Eşya alıyorsunuz. Başka şeyler var. Hem ya yasal yollarda da yani yasal yollarla da helal parayla da işletmenizi büyütebiliyorsunuz. Ama haram parayla da büyütebiliyorsunuz. Yani haram paraya gerçek hayatta karşıyız. Ama bu oyunda bilemiyoruz. Bakacağız arkadaşlar. Nasıl olur arkadaşlar, oyuna birazcık oynamıştım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni bir internet kafe açacağım arkadaşlar. Şurada hemen My Cafe. İnternet kafemizin adı Cimbom Oyuncu olsun arkadaşlar. Tamamdır. Kafe ismimiz Cimbom Oyuncu. Şimdi burada ki girişim var, bir de G girişim var. Girişimde işletmenizi yalnızca banka kredisi olmadan standart destekle büyütmeyi hedefliyor. Yani 10.000 lira kendi paramız. 10.000 lira kendi paramız. Onunla ya başlayabilirsiniz diyor ya da G girişim bankadan kredi alarak oyuna başlayın. Düzenli ödemelerle onlara ödeme yapın. Hem kendi paramız var 10.000 lira hem de artı 10.000 lira kredi alıyoruz. O krediyi arkadaşlar yavaş yavaş ödüyoruz para kazandıkta. Ben G girişim yani kredi arkadaşlar olacak. Ben şuradan yeni bir oyun başladığınızda oyundaki oyunlardan tamam. Şurada başlayalım arkadaşlar oyuna. Oyun gerçekten müthiş bir oyun. Tabii arkadaşlar oyun mobil PC'ye göre arkadaşlar, bilgisayara göre biraz daha zor. Çünkü sensitivity ayarları falan var arkadaşlar. Oyunda uyuyabiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz, adam dövüyorsunuz. Mesela böyle hırsız geliyor dükkana, orada dövüyorsunuz. Mesela ne yazıyor? Bu kiraladığın otel odası, burada yemek yiyebilir veya uyuyabilirsiniz. İş yerine ulaşmak için ekrandaki işareti takip edebilirsiniz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Bakın sensitivity ayarı şu an böyle. Sensitivity'yi fullüyorum. Gene birazcık iyi. Burada arkadaşlar bizim radyo, dijital radyo saatimiz var. Şimdi saat 9 olduktan sonra arkadaşlar geleceğiz, burada uyuyacağız. Bakın saat 23'ten sonra geleceğiz. Ondan sonra sabah burada. Kardeş sen kaç gündür yemek yemedin be ya? Bak şu üstte açlığımız var. Şu mutfak şurası. Şurada oturma salonu. Mutfak arkadaşlar. Kardeş sen kaç gündür yemek yemedin ya? Şunu açalım. Ne varmış? Uf. Pizza gömerim. Üzerine de bir donat. Müthiş, dolabı kapatan da bozulmasın yazık. Bir de ayıp dolaba para vermeyelim. Mutfağımızın kapısını da kapatalım. Şimdi size öyle önce bir ev turu yapayım. Burası salon. Burası yemek yeme yeri. Burası mutfak. Gerçi burası yemek yeme yeri de biraz önce ben direkt dolaptan aldım yedim. Neyse. Ondan sonra şuranın kapısını kapatalım. Burası çalışma odası. Şurada bilgisayarımız var. Biliyoruz. Minecraft oynuyoruz, GTA oynuyoruz, PUBG oynuyoruz burada. Burası yatak odası. Burası boş bir yer.
Burası kilitli oda. Hazine var orada. Arkadaşlar bilmiyorum ne oldu. Burası banyo. İşimizi göremiyoruz. Banyo yapamıyoruz. Ne yapabiliyoruz abi banyo? Neyse. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ben çıkalım. Biz kaç numaralı dairedeyiz? Ortadayız. 233. Şimdi arkadaşlar ikinci kattayız. Koş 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 koş. Polis falan var arkadaşlar. Polis geliyor, dükkanı denetliyor. Apartman kapısını kapayak da köpek bir şey girmesin içeri. Ha bak hırsız. Bu arkadaşlar hırsız. Bu şerefsiz hırsız arkadaşlar dükkana giriyor. Polis var. Bazıları geliyor size. Mesela şimdi bakın. Cimbom oyuncu. Bakın burası bizim şeyimiz. Şöyle kargo alanına bir şey sipariş ettiğinizde buraya geliyor. Şurayı bir açalım. Kapıyı kapayalım. Hırsız gelmemesi için kapının kapalı durması lazım. Bodyguard falan. Bu arkadaşlar buralar şöyle şuraya geliyor kitle. Şurada şimdi göstereceğim hepsini size. Şurayı bir öncelikle temizleyelim. Böyle evsizler gelip kalıyor burada. O yüzden şurayı bir temizleyelim. Ne yapmış bu evsizler? Bir şey diyeceğim. Bunlar evsiz, iyi hoş. Pizza alacak parayı nereden buluyorlar bunlar? Sigara alacak, pizza alacak parayı nereden buluyorlar? Kaç paket pizza var burada? Anladık, evsizsin, iyi hoş, gel kal burada. Başımın üstünde yerim var. Evsize yardım ediyoruz da kardeşim. Bu çöp pislik ne ya? Baksana. Bir sürü dosya mosya var. İş adamısın kardeşim sen, iş adamı. Dosyayı ne yapacaksın sen? Bakın. Bir sürü sigara var, cips var. Bunlar bu pizza. Allah. Reklam da çıkabiliyor arkadaşlar tabi böyle karşınıza. Bir şey deneyeceğim. Wi-Fi'yi kapatacağım. Acaba internetli mi bu oyun? Evet, internetli değilmiş arkadaşlar. Çok güzel. Wi-Fi kapalı oynayacağım ki reklam çıkmasın. Şöyle şurası kapalı. Buralarda para kazanarak arkadaşlar büyütüyoruz. Şurada şöyle iyice bir temizleyelim buraları. Şimdi bir şey diyeceğim de ne demek istemiyorum. Yani götürüyor burayı. <laughs> Hakikaten götürüyor. Anladınız arkadaşlar son ne olduğunu. Tamam. Burası tamam. Şunu bırakalım şöyle şuraya. Orada kalsın arkadaşlar. Eşya malzemesi şurada direkt ben posterimiz var. Şu posteri bir alıp asayım. Direkt şuraya asayım. Arkadaşlar burada bir adet tabanca var. Satış tabancası. Satış tabancası. Ondan sonra şuraya bırakalım.
Ha. Burada bir adet beyzbol sopamız var. Geliyor arkadaşlar, mesela hırsız geldi, bununla dövüyoruz. Ondan sonra ölüyor. Bir şey olmuyor. Ondan sonra biri para vermeden çıktığında arkadaşlar dövüyoruz, parayı alıyoruz. Ama eğer mesela suçsuz birini, mesela bir evsizler oluyor arkadaşlar, gelip giriyor. Eğer arkadaşlar onu vurursanız onu vurursanız arkadaşlar ceza yiyorsunuz. Daha aynı şekilde masum birine de vurursanız ceza yiyorsunuz arkadaşlar. Burada Allah yanlışlıkla durun, bilgisayar şimdi değil. İşte bilgisayarı bir açalım, çıkış diye. Çıkış diyelim be. Burada arkadaşlar bir sıcaklık ölçerimiz var. Çünkü sıcak olduğunda böyle durumlar var. Mesajlar var. Oradan insanlar yorum yapıyor. Mesela bakın şu an burası 25 derece. Burada 25 derece. Burada 25. Her yerin kendine özel şeyi var. Sıcaklık yeri var. Burası işte bilgisayar falan koydukça arkadaşlar biz şey olacak. Neydi onun ismi? Isınacak. Buraya klima falan alacağız arkadaşlar. Şuradan direktmen bırakmak istiyorum. Şimdi bilgisayarı kullanalım. Bilgisayarı başlat. Evet, bilgisayarımız açılıyor. Lan. Wi-Fi kapatalım, hala reklam. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar böyle girdiğinizde yerler var. Şuradan arkadaşlar işte bir mutfağı falan açtığınızda şef alabiliyorsunuz. Ondan sonra bodyguard alabiliyorsunuz. Ondan sonra buradan oyunlar var. Oyun satın alabiliyorsunuz. Şurada bilgisayar. Burada ne şey geliyor buraya. Faturalar falan geliyor. E-posta falan var. Burada şans oyunu var. Ondan sonra burada mesela Zamazor. Buradan şimdi eşya alacağız arkadaşlar. Laptop üzerinden gideceğim ben. Şimdi bir tane şimdi en kötüsünden başlayayım. Çok öyle aman aman bir şey almayacağım. Şimdi bir tane bundan alalım. Dur masa. Bir tane en kötü masadan alacağım. Şu masa. Heh. Masayı da aldık. Tamam. Masa bilgisayar. Neyse mouse'u boş ver. Masa bilgisayar arkadaşlar. Klavyeyi falan boş verin. Şimdi direkt jetonun oyun makinesinden bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan alalım arkadaşlar. Şimdi bunlar gelsin. Çıkış diyelim şuradan hemen bir. Şimdi kalkalım. Birkaç tanesi gelmiştir diye düşünüyorum. Yok arkadaşlar, geldiğinde buradan çıkıyorsunuz. Bak mesela buraya bir tane, aha bakın geldi. Bir tanesi daha geldi. Şuradan bırak bak, bak bir tane laptopumuz geldi. Wood table, masa. Arkadaşlar şimdi bir de burada böyle yasaklı sitelere giriliyor. Yasak, bunu şöyle döndüreceğim de. Mesela arkadaşlar mobilde bunu döndürmek sıkıntı.
Evet, mobilde bunu döndürmek ama çok sıkıntı. Şu duvar kenarına koyacağım. Giremiyoruz da kalktıramıyoruz da. Döndürmek işte arkadaşlar bunu sıkıntı burada. Ayda. Döndürmek sıkıntı arkadaşlar bunu burada. Q. Ha. Ha vallahi tamamdır. Tamam, nasıl döndüreceğimi anladım. Tamam. Nasıl döndüreceğimi anladım arkadaşlar. Koymak diyelim. Bunu buraya koyduk. Bunu alıyoruz. Koymak diyoruz. Şöyle bir döndürelim. Koyduk. Şimdi buradan dışarı çıkalım da paketlerimizi. Polis emmi merhaba polis emmi. Bunu koyalım mı? Gel kardeş. Sen şuraya koyacağım. Dön bakalım sen bir şöyle dön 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 dön. Dur, şöyle biraz daha döndürelim. Dön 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 dön. Koymak gerek mi? Bunu da buraya koyduk. Arkadaşlar biraz boşluk kalsın. Sıkıntı yok. Buradan inşallah hırsız malzemeleri çalmaz. Çalıyor çünkü şerefsiz. Ben koltuk alacaktım. Bir tane koltuk alacağız. Alalım şimdi. Koymak diyelim şunu şöyle. Koymak. Şunu şöyle koyduk. Şunu birazcık geriye götürelim. Tamam. Neyse şurada dursun. Şurada ne var? Hop. Bırakalım abi bir tane daha. Ondan gelmiş, tamam. Olmak diyelim. Şöyle. Şöyle çevirelim şunu da. Olmak aşağı. Bunları böyle koyduk. Başka bir şey var mı? Yok. Şu kapıyı kapatalım da hırsız gelmesin. Şimdi bilgisayarı bir kullanalım. Bir de sandalye alacağız şimdi bilgisayar için. Zamazor'a girelim.
Şöyle sandalye. Sandalye biraz iyi bir sandalye alalım. Şöyle bir sandalye aldık. Bir de sandalye gelsin arkadaşlar da satışa dükkanımızı arkadaşlar açalım. Burada kapalı. Artık dükkanımız açık arkadaşlar. Şu kapıyı da şöyle açalım. Millet gelsin. Tamamdır. 3 tane oyun makinesi koyduk. Sandalyemiz de gelsin be. Bakın mesela evsiz şu. Evsiz var. Şurada hırsız var. Bu hırsızı döverim. Baba nasıl geliyor baba? Millet rızkına göz dikiyor it ol it. Şöyle bırakalım şunu. Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun. Şimdi bilgisayarımız da açılacak şimdi. Oyun için siz oyun makinesine. Şimdi koymak diyelim şunu şöyle. Şunu da şu Allah. Açık koyduk şunu arkadaşlar. Şimdi bir tane bodyguard tutalım. Ki biz böyle bir yere gittiğimizde, çünkü yapacak şeyler de var arkadaşlar. İşçilerden bir tane bodyguard kiraladık arkadaşlar. Tamamdır. Çıkış. Şimdi merhaba hanımefendi. Memnun kaldınız mı? Parasını vermiş galiba. Buyurun buyurun beyefendi, buyurun buyurun. Şimdi Haydar. Yok Haydar bu şey. Buna Muhittin. Muhittin. Bak dükkan sana emanet. Ben Bitcoin makinesi almaya gidiyorum. Haydar arkadaşlar sopamızın adı. Bu da şey. Şimdi yasaklı sitelere ya var mı? Çikolata. Kardeşim daha şeyimiz açılmadı. Mutfağımız açılmadığı için sana çikolata veremiyorum. Neyse. Muhittin. Ben Bitcoin makinesi almaya gidiyorum. Dükkan sana emanet. Hırsız falan gelip girmesin. Parasını vermeyen de olursa ağzına burnuna vur, tamam mı? Ben Bitcoin makinesi almaya gidiyorum. Şuradan arkadaşlar gidelim. Aha bak evsiz. Aa, kırkız. Şimdi şuradan Bitcoin makinesi satın aldık. Bu Bitcoin makinesiyle arkadaşlar bize para geliyor. Bitcoin satıyoruz. Şey de kiralayacağız. Şimdi polis falan da geldiği için arkadaşlar buraya şuraya bırakalım şunu. Ver şunu kardeş. Koymak. Şunu şöyle koyalım. Şimdi bunu açmadan önce gideceğiz arkadaşlar şuradan. Şimdi buradan arkadaşlar neredeydi o? Deep Web. Aha, şurada arkadaşlar Deep Web'ten şunları satın alacağız.
Da paramız yetmiyor galiba. Polis bugün gelecek mi? E-posta bir tercih ettiğiniz. Bugün hiç polis ziyareti olmayacak diyor. İçeri bakın mesela içeri girmek isteyen sarhoş kişi polis tarafından durduruldu. Bakın burada işte Deepcom. Bugün hiç polis ziyareti olmayacak. Genelde polisler gelmeden önce bir posta. Arkadaşlar bunu her gün alacağız. Polis ziyaret edecek mi etmeyecek mi bize onu... Lan! Lan Muhittin! Oğlum hırsız gelmiş. Muhittin! Muhittin ne işe yarıyorsun oğlum sen? Muhittin! Oğlum ne işe yarıyorsun sen Muhittin? Adam kucaklamış götürüyor. Muhittin ne işe yarıyorsun sen ya? Ne işe yarıyorsun Muhittin sen ya? Allah Allah. Adam kucaklamış götürüyor. Kusura bakmayın beyefendi. Oyununuzdan ettik size. Kardeş bir çık, bir çık, şurada bir şey koyuyoruz ya. Muhittin ne yaptın sen be yeğen ya? Allah'ım yarabbim ya. Maaşından keseceğim senin Muhittin. Maaşından keseceğim Muhittin. Adam kucaklamış götürüyor. Allah'ım yarabbim ya. Tamam Muhittin şu sopamızı da alıp gelelim. Nerede sopam? Muhittin sopayı çalmışlar Muhittin. Muhittin içeri sarhoş giriyor. Çıkar mısın kardeş? Kardeş çık evsiz. Çık sopam da yok, dövemiyorum seni. Çık. Seni döversem ceza yiyorum. Çık. Ne yapıyorsun kardeş sen de ya? Kardeş çık. Çık. La sopam nerede benim Muhittin, ne işe yarıyorsun sen ya? Anca elini kolunu salla. Sopa gitti Muhittin. Evsiz çık dışarı. Şunu da şurada açık var ya. Lan. Bitcoin satmaya başlarım. Evsiz çık git. Muhittin ne işe yarıyorsun sen Muhittin? Adam geliyor. Şu tabanca. Muhittin ne işe yarıyorsun sen ya? Muhittin satarım seni.
Para verin, evet para vereceksiniz. Satamıyorum seni. Muhittin seni satarım. Muhittin satarım seni. Ulan Muhittin evsizleri çağırıyorsun. Bırak şunu. Hangi yere düştü? Bırak şunu. Ya sopam da gitti zaten. Sopam nereye gitti benim? Sopam kayboldu. Dövemiyorum. Arkadaşlar Muhittin hiçbir işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar biz burada bitirelim arkadaşlar. Ben gelecek bölüme bunu düzeltirim arkadaşlar. Hepsi de burada kaldı. Muhittin de bir işe yaramıyor. Abi da çık git. Çık git hırsız. Bas git dese boş yapmadan ben hemen çıkayım arkadaşlar. Ana menüye döneyim. Ana menüye dönmek istediğiniz emin misiniz? Evet. Arkadaşlar ben bu videoyu arkadaşlar burada bitireyim. Muhittin bir işe yaramıyor. Ben bir dahaki videoda arkadaşlar onu düzeltmiş olurum. Sopayı falan geri almış olurum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bir videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu ben size like atmayı, abone olmayı ve kanalıma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, hoşçakalın ve bay bay.